Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. MasterChef 2025'te bu akşam mavi takım kaptanı belli oldu. Yarışmacılar çiğ köfte yaptılar ve şeflerin en beğendiği çiğ köfteyi yaparak mavi takım kaptanı olan isim Ayten oldu. Ayten'i tebrik ediyoruz. Mavi takım kaptanı oldu ve kırmızı takım kaptanını da belirledi. Kırmızı takım kaptanı olarak Nisa'yı seçti ve Nisa da kırmızı takım kaptanı oldu. Ve takımlar şu şekilde oluşturuldu. Mavi takım Ayten, Hakan, Özkan, Çağatay, Mert, Sezer, Eylül, Çağlar ve Onur'dan oluşurken kırmızı takım ise Nisa, Furkan, Gizem, Sümeyye, Ayla, Muratcan, Barış ve Aslı'dan oluşuyor. Takımları gördünüz, bu şekilde oluşuyor. Sizler de mavi takım mı yoksa kırmızı takım mı destekliyorsunuz bu hafta? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.